Merhaba gençler. Bugün size repeat komutundan bahsedeceğim. Repeat komutu bir döngü komutudur. Döngü komutları neden, nerede kullanılır? Repeat komutunu nasıl kullanıyoruz? Ve önümüzdeki soruyu, problemi çözelim. Bugün 3 başlık üzerinde çalışacağız. Öncelikle döngü komutları.
Bir işlem birden fazla kez tekrar edecek, hiçbir şekilde değişmeyecek veya belirli bir düzende değişiyorsa kullanılır.
Gerçek hayattan bir örnek vermek gerekirse mesela merdiven çıkarken biz merdiveni bir basamak bir basamak çıkıp 10 basamaklı bir merdiven çıkıyorsak normalde bunun komutunu adım at, adım at, adım at diye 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 10 kere adım at yazmamız gerekir. Ama onun yerine döngü komutunun içinde 10 sayısını kullanıp sadece bir kere adım at yazmamız aynı işlemi yaptırır. Yalnız biz her bir basamağa bir kere basarak bir adım bir adım çıkıyorsak bunu kullanırız. Mesela bir kere bastığımızda bir adım, birinde bastığımızda 3, diğerinde 2, diğerinde 3 gibi farklı düzende bir adım atarak çıkacaksak o zaman döngü kullanamayız. Çünkü orada bir düzen yok demektir. Yani aslında döngü kullanmak için bir işlem aynı şekilde tekrar edilmeli ve düzen içinde kalması gerekir. Şimdi gelelim repeat kodumuza. Bakın bizim ekrandaki örneğimizde bir köpeğimiz ve 6 tane de kemiğimiz var. Bizim köpeğimiz bu kemikleri toplayacak. Ama toplarken döngü kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Önce buna bakalım. Bakıyorum her bir kemik bir birim karenin içinde ve iki kemik arasında bir birim kare mesafe var. Yani burada bir düzen var. Düzen bozukluğu yok. O zaman ben burada döngü kullanabilirim. Geliyorum. Diyorum ki repeat boşluk 6 kemiğim olduğu için 6 yazıyorum. 2 nokta üst üste koyuyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi 6 kere ne yapacak? Benim köpeğim önce bir adım ileri gidecek. Sonra kemiği alacak. Kemiği almak için get bone fonksiyonunu kullanıyorum. Burada size kodris ekranında eğer özel bir fonksiyon varsa bakın aşağıda yazıyor. Get bone karedeki kemiği alma fonksiyonuymuş. Burada her etkinlikte farklı bir özel fonksiyon gelebiliyor. Geldiği zaman aşağıda nasıl kullanıldığını görüyorsunuz. İlk defa geldiğinde nasıl yazılacağını bilmiyorsanız şöyle bir ipucu var. Boşluğa geliyorsunuz. Get bone'a tıklıyorsunuz. O sizin için kendisi yazıyor zaten. Şimdi her bir seferinde bir birim kare gidecek. Kemiği alacak ve bunu 6 kere yapacak. Kodum doğru. Hadi bir deneyelim. Çalıştıra basıyorum.
Harika. Etkinliği tamamladık. Yalnız bir küçük notla beraber bitirmek istiyorum. Ben repeat komutunun altındaki kodları, bakın burada bir boşluk bırakarak yazdık. Bu boşluğu bırakırsanız bu komutlar repeat'in elemanı anlamına gelir. Eğer siz bu boşluğu bırakmazsanız, mesela bakın ben repeat boşluk forward dedim ama getBone komutunda boşluğu aldım. O zaman 6 kere ileri gidip bir kere kemik alacak. Hemen bir görelim aradaki farkı. Bakın başta kemikleri toplamıyor şu an burada. En sonuncu da kemiği aldı. Buradaki fark, eğer döngünün elemanı olsun istiyorsanız komutunuz, siz alttaki kodu boşlukla beraber içeri alacaksınız. Sanki paragraf başlatırmış gibi. Bu içeri alma işlemini yaparsanız sorunsuz bir şekilde elemanınız döngünün içinde olacaktır. Bir sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.